Bakma, hemen bakayım nerede? Nerede, ne olur söyleyin. Jim Rain ikinci ayın kutlu olsun, hoş geldin. Yıkalım mı? Yıkmayın da. Aa, bu ne? Dur, biz şeylere bakıyorduk ya en son güncel neler yaşanmış. <laughs> Oha lan. Adam devriye şeyinin oraya gitmiş tablosun. Lol. Çok iyi ya. Bunu gördük. Attention, attention. We are not the ones who is making this Turkish flag. We are the Turkish guys. Biz buradaki Türk bayrağını yapmıyoruz diyor. Ulan benim çayın yanı lan o. Orada ne var ki şu an? Aa, değişmiş orası. According to our source, it's the toxic Turkish TikTokers. TikTokçular mı yapıyormuş lan bunu? Please don't blame us for this. This is not us. Please make the word spread. Don't let them win. Demiş ki işte biz Türkler olarak yapmıyoruz bu bayrağı. Haberiniz ola. Thank you for creating, not you. <laughs> Bu da XQC'nin şeyi. Oğlum çok iyi ya. Amazing artwork for us. Of. <laughs> Tamam. Of ya. Sabah Çekya'ya saldırdılar. Bize ne abi, ne yapalım? Çekya'ya saldırabilirler ya. Saldırsınlar abi. Çekya'yla da biz ilgilenmeyelim ya artık. Herkes nefret ediyor. Abi çünkü herkesin işini oğlum giriyor yani burada bir sürü bir sürü mesela şey var ya, mesela burada bir sürü milli küçük küçük tasarım yapmış. Arkadaşlar diyor şuraya alıyoruz, buraya soğan dikiyoruz diyor. Yani la dur dur, şey yapma ya. Mıncıklama bir yer ya. Millet bir sürü bir şeyler yapmış. Sonra buraya alıyor böyle. Sonra gidiyor diyor ki orayı bitiriyor, tamam mı, oradaki yapacağı şeyi. Sonra gidiyor diyor ki o zaman şuraya alıyoruz diyor. Buraya gidip alıyor. Yaptığı bir şey de yok yani. Allah, ne oldu lan? Hey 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 hey. Oğlum Meksika ne güzel olmuş ya. Nerede bu? Burada. Güzel olmuş Meksika ha. Böyle noktalı noktalı yapmışlar. Fena olmuş.
There is no need to Turkish flags, two French flags, four German flags. Evet, gerek yok abi ya. Zaten bu bizimkiler yapmamış. TikTokçular yapmış diyorlar. Yani Almanların 4 tane bayrağı var. Fransızlar haritanın yarısını kaplamış. Sen gidip 2 tane Türk bayrağını mı peki işaretledin bu gönderdiğin fotoğrafta? Allah Allah. Fransızlara bak. Bir de burada la vardılar. Neredeler? Oğlum o zaman şurayı silsinler ya da aşağıya bir şey yapsınlar da silin. Adamlar çok kalabalık. TikTokçu değil, Swaggy yapıyor. Neyi? Türk bayrağını. Yok oğlum öyle bir şey. Dut pekmezi 4. en kutlu olsun. Fransa çok güzel yaptı sol altı. Abi yaptılar da yani o zaman Fransa bayrağı yapmasınlar, sadece işte Louvre Müzesi'ni yapsınlar, anladın? Her yere bayrak çizmesinler aga, yeter. Swaggy kurbağa şunu mu? Aynen. Bayrağı o yapmamıştır ya. Bunun düzelmesi lazım da bu o zor yani şu an bizim düzeltmemiz. Ayı ha ya bu ayı bir şey değil mi chat? Ama çok uzun süredir burada ve bunun elindeki çiçek sürekli büyüyor. <laughs> Bu kimin bu ayı? Japonların mı? Asya X I Pig yazıyor. Ama buraya almayalım. Gerek yok ya. Bayağıdır duruyor. Ama kimse de saldırmıyor bu ayıya şimdi. Gökalp hoş geldin. Çin Devlet Başkanı mı o? Ayı. Ayı olduğunu sanmıyorum Çin Devlet Başkanı'nın. Çin Cumhurbaşkanı'na eylem o. O zaman karışmayalım. Ha, yan yana çünkü bu da Çin'de. Aha, buraya bir şey oluyor. Bu ne oluyor böyle? Ha, burası zaten karışmıştı. Burada mı karıştı? Oğlum Tofaş çizmişler. Ha, XI başkanın adı, yanına da Pig yazmışlar. Okey, anladım. O zaman oraya ellemeyelim. Bize ne? Bizlik bir olay yok. Burası çok karışık. I love New York yazmış biri. Biri B koymuş. Biri Türk bayrağı koymuş. New York Üniversitesi mi ne bu? Olabilir. New York University. Burada taç varmış, artık yok. Şöyle şurası değerlendirilebilir bir bölge gibi yani.
Heh, dur, son bir tane mail bekliyordum chat, o da gelmiş. Mail şöyle yapayım. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. Gönder. Tam saat 6'da göndermem gerekiyordu da çünkü. Mission completed. Okey. Tamam. Tamam. O ses yayından mı geldi? Hayır. Kobe Bryant vardı, silmişler galiba. Gördüm gördüm. Dur şunlara bakalım birazcık daha. Dünden bir şeyler vardı. The Different Groups of Reddit Place'teki topluluklar diyor. Bunlar bayrak yapanlarmış. Void yok edicileri. Botlar. People drawing dicks, shit, blood everywhere. Blue corner. Among Us. <laughs> Oğlum bu Among Us yaptı. <laughs> Bayrağı şey yapmaya çalışan, düzeltmeye çalışan Kanadalılar diyor. Gerçekten sanat yapmaya çalışan redditörler. Arkasında yıkım bırakan yayıncılar. Excuse ya. Osu'nun savunucuları. Kadar mı? Mods on day passing the 5 minutes cooldown censorship and removing post. Tabi. Tabi. <laughs> Kız kardeşimin düğününde defending my country in our place. Bizim şeyi koysalardı ya buraya. Yeniçeri vardı ya dün. <laughs> Osu nedir? Osu bir oyun ya. Böyle tık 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 tıklıyorsun bir şeylere, bir şeyler yapıyorsun. Ya onlar bilmiyorum, çok acayip. Öyle bir community değildir yani Osu. O kadar büyük olamazlar ya. Bu Osu burası ve ilk çıktığı günden beri var ve hiçbir şekilde yok edilemiyor. Bu da Osu'nun sahibi.
İlginç. Among Us'ları buradan siliyorduk biz en son, dur. Arkadaşlar, Among Us'lara karşıyız burada çayda. Çayın içine koyuyorlar zaten. Bak buraya da koymuşlar. Osunun işi zaten tıklamak üzerine, rahatça yaparlar onu. Lan ne alakası var oradaki tıklamayla buradaki tıklamanın? Streamer bombs a small community to draw some ugly letters. Bunun he dur şuradan.
Days. If the Kai Mafia wanna take that shit,
That dono don't take no cool art down, go for the flags. People worked hard for their cool art.
Oğlum dün acayip bir yayın vardı Twitch'te.
To flag people toxic and losers.
Bu adam yapmıyor muydu onu ya?
I don't give a fuck, my nigga. I don't care if a nigga spent 10 days. If the Kai Mafia wanna take that shit, we gonna take that shit, nigga.
That dono was cap that Luke shut down his stream. All they did was set a nuke to his crib. His stream is good though.
Peki. Tabi efendim.
The fuck?
Eren. 19. yayın kutlu olsun. Gökalp 30 ay.
If the Kai Mafia wanna take that shit, we will take. Bro, it will be fire if we can do this, bro.
Tabi efendim. Ne bu XQC yan çar mı? We coming back 5 minutes later seeing orange time. Ya bu orange olayı ne ya? Ne yap? Nereye koyuyorlar bunu? Kafasını çeviriyordu, yeşil oluyordu dün. Bir tane daha böyle meme vardı. Turks claimed their victory. Türkler galibiyetlerini şey yapıyor diyor. <laughs> Aynen dün biz. <laughs> Dün biz harbiden. <laughs> Of ya. <laughs> Aa, çok iyi ya. Vallahi çok iyi. <laughs> Arkadaki video ne? Of. Oğlum çok iyi ya. That dance is not ours. <laughs> Bu dans bize ait değil diyor. Killa kaskını gördüm dün vardı. Of. What the fuck is that dance? <laughs> Of. Oğlum var ya ne alakası var? Adam Filistin bayrağı sallıyor burada. Of.
Ne bu? Ha şey, Nazi şeyi koymuşlar. Haha. Zort. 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 XQC'nin logosu. Hasan hoş geldin. Çok sağ ol desteğin için. Gelen giden ellerine bot diye al. Aa! Bunun da içinde ördekler savaşıyormuş. Nasıl? Aa, bak. Burada da kılıcın içinde de ördekler savaşıyormuş. Çok iyi değil mi? Tesla.